Aklında olsun.
Dünya Köpekler Günü nereden çıkmıştır? Doğanın sınırsız yiyecek ve barınma ihtiyacından sonra insanlığa verdiği en büyük hediye kuşkusuz köpeklerdir. Onlar iyi günlerinizde sizin enerjinizi tavan yaptıran, kötü zamanlarınızda yanınızdan bir dakika olsun ayrılmayan, hatta ölümünüze ailenizden daha çok üzülen dünyanın en güzel canlıları arasındadır. İnsan yaşamının her parçasında mutlaka bir izi olan bu sevimli dostların en büyük özellikleri ise koşulsuz sadakatleridir. Bu sadakati şöyle düşünün. Sizi ve hanenizi dışarıdaki türlü tehlikelerden koruyan, eve geldiğinizde mutluluktan neredeyse ağlayan, gittiğinizde ise kapıda bütün gün sizi bekleyen ve bunu hiçbir beklenti içerisine girmeden bekleyen başka bir tür var mıdır? Peki bu sonsuz güven ve sadakatin insanlar tarafından bir karşılığı olmamalı mıdır? O halde bu güzel günün nasıl ortaya çıktığına dair kısa bir tarih turuna hazır mısınız? Yolculuğumuz başlıyor. Dünya Köpekler Günü 26 Ağustos 2004 yılında hayvan hakları savunucusu Colin Page tarafından başlatılmıştır. Amacı köpeklerle ilgili farkındalık yaratmak, köpek sahiplenmeyi desteklemek ve köpeklerin yaşamlarının kaliteli olmasına önem gösterilmesine dikkat çekmek istemesidir. 26 Ağustos gününün özelliği ise Page henüz 10 yaşındayken ailesinin ilk köpekleri olan Sheltie'yi barınaktan kurtardıkları tarih olmasıdır. Bu muhteşem gün dünya üzerinde yasal olarak sadece New York eyaletinde 2013 yılında kabul edilmiştir. Dünyanın diğer ülkelerinde belli park ve alanlarda yardıma muhtaç köpeklere mama ve diğer ihtiyaçları için yardım yapılarak kutlanılan bu özel günün en önemli özelliği ise barınakta kötü şartlar altında kalan köpeklerin bu durumunu engellemek amacıyla ortaya çıkmış olmasıdır. Dünya Köpekler Günü hiçbir ayrım yapılmaksızın tüm köpeklerin günüdür. Özelliği kurtarılmayı bekleyen, ailelerle birlikte yaşayan ve hayat kurtarmak için çalışan tüm köpeklerle ilgili farkındalık yaratmaktır. Kişisel güvenlik ve koruma, engelliler için rehber, ihtiyacı olanlar için terapist, bomba arama için dedektör, arama kurtarma çalışmaları için kurtarıcı görevi üstlenen tüm köpekleri hatırlamak içindir. Bu özel gün her türlü ırk yasağına da karşıdır. Köpekler insanların elinde farklı amaçlarla kullanıldığında bunu çoğu zaman hayatlarıyla öderler. İşte bugün de tam olarak burada devreye girer. Köpekler canlarını bir hiç uğruna harcayabileceğiniz canlılar değillerdir. Tıpkı diğer canlılarınkini de harcayamayacağınız gibi. Bugünün temsil ettiği diğer bir konu ise üretim çiftlikleri ve merdiven altı üreticiliğinin ne kadar yanlış bir şey olduğudur.
Köpek gününde köpeklerin yaşam standartlarına verilmesi gereken önemi anımsanır. Kontrolsüz üretimin durdurulması ve ırk köpeklerin yetiştirilmesinin sorumlu yetiştiricilere bırakılması gerektiği vurgulanır. Son olarak bugünün diğer bir amacıysa diğer hayvan dostlarından farklı olarak köpeklerin insanlarla yüzyıllardır hep iletişim halinde oldukları için yardıma muhtaç olduklarını unutturmamaktır. Yaşam ortamları eğer sahiplenilmemişlerse insanların kurdukları şehir sokakları oldukları için onların başıboş bir şekilde sokakta durmaları da bir süre sonra kendileri için tehlike arz eden bir durumdur. Bunu önlemek, barınak desteklerini artırmak ve oradaki koşulların durumunu düzeltmek amacıyla Türkiye ve dünyada çeşitli markalar onlara özel içerikler hazırlamışlardır. QNB Finansbank, CarrefourSA, Hepsi Burada ve Netflix gibi markalar bu özel gün için kendi markalarına uygun çalışmalar yapmışlardır. Ha, aklında olsun, tarihte diğer özel günlerle karşılaştırıldığında daha çok genç bir gün olduğu için aslında tüm insanlığın bu özel güne katkı sağlamaları gerekmektedir. Genel olarak köpeklerle ilgili olan üzücü haberler aslında bu güne ne kadar fazla önem verilmesi gerektiğinin en büyük sinyalleri arasında yer almaktadır. O gün belki de kapınızın önüne bir kap su koyduğunuzda bir köpek bu sıcak havalarda çok ferahlayacaktır. Kim bilir? Dünya Köpekler Günü kutlu olsun.